Merhaba arkadaşlar. Bugün evet, Gale'ın bu yıldız gücüyle oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada bu maç bitince bir şeyden göstereceğim kulübümüzü.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ben şimdi bunları göstereyim. Siz kimsiniz oğlum ya oğlum. Ben şu takım arkadaşlarıma. İkisini de hızlandırdım. Arkadaşlar, zaten 8 bitin hızlanmaya ihtiyacı var. Çok yavaş bir karakter. Ya 8 bit yakından çok iyiyse yani. Onu ne yapacağız? Gel. İki elmaslı olan. Al elmaslarını. Adamların 4 elması var arkadaşlar. Keşke bunu seç. Arkadaşlar, bu özelliği seçmesi aslında çok iyi olur. Elmas kapmacada bu özellik hiçbir işe yaramıyor. Çok fazla yani. Öbürü 8 bitin öldüğünde hemen doğma. Hatta olduğu yerde arkadaşlar. Ama adaleti var. Kalkansız doğuya. Saçmalığa bakın ya.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar, bu zora benziyor.
No rest for the wicked.
What are you doing, Taret?
Off I go.
Gitti, tamam Taret. Hayır, ultini ya, ultini koyma ya. Zaten o. Bayağı elmasla kazanmışlar hem de arkadaşlar. Hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar, bu arada az önce "Ne yapıyorsun Taret?" dedim. Zaten herkes biliyordur. Onu da bu maç bitince. Kulübü göstermeyi unuttum arkadaşlar. Gel 8 bit. Biz bunu alırız. Aldık kardeş. Şunu bir hızlanayım. Allah. Gaza zıplayabilirim. Kaç kaç kaç. Ya. Arkadaşlar, 5. olduk. Bu bot daha dayanamaz. Daha dayanamaz bence. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dördüncü olduk ya. Oo.
Biri bize istek göndermişti. Kulübü göstereyim. Arkadaşlar bakın. Ablamla benim kulübüme katılabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, adı KK TV. Burada da ablam var. Bakın. Profiline girdim. Profili böyle. Savaşçıları. Soyguna gene gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar. Kazanacağız bu sefer. Wow, wow, wow. Bak şimdi arkadaşlar. Taktik. Taktik bu. <laughs> Taktik bu, taktik arkadaşlar. Taktik işte. Taktik. Beni görmedi değil mi? Bak.
Mr. B is gonna be so
Wow. Hemen biri doğmadan. Canım tam full olsun. Yok artık. Allah, Mortis geldi buraya. Bu ne ya? Çok basit sanki bu maç. Öyleye benziyor, evet. Kasa gitti. Çok basitti. Arkadaşlar bir de karşıda Sprout var. Bir tane bug yapamadı. Bir tane bug var, onu yapamadı arkadaşlar. O bug da şey aslında. Kasaya böyle ultisini tuttursa kasaya kimse vuramaz çünkü ultisi içine girer. Öyle bir bug. Arkadaşlar Dynamike var karşıda. Kaç kaç kaç. İyi güzel. Ultini kaçmak için kullanıyor. Kaç. 3'e 2. İyi. Nice. Bunun hangi yıldız gücünü seçtiğini anladım. Git kardeş. Kardeş git. Kardeş kardeş. Gel. Gel sen. Dondurma yıldız gücüm olsa aslında. Kardeş. Ultisi rakiplere daha güçlü vurur yıldız gücünü seçtiyse biz gittik. Evet. 5 olduk. 5 olduk. Hadi git Rosa. Rosa. Rosa ya. Rosa'ya bak ya. Arkadaşlar Sprout Rosa'yı korudu. Bakın görüyor musunuz?
Old Gale's gonna make it snow.
Ben takım arkadaşlarımı hızlandırıyorum. Arkadaşlar bundan iki de kaldı. Nasıl bana bu tek atmayı başardı? Dynamike gücü arkadaşlar. Dynamike'lar bazen bu şu. Hadi. Oh yes. Hayır. Zıpla şuradan. Gel. Dynamike'a tek atarım. Mr. P. Mr. P diyorum ya. Mr. P. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. 26'ya 14 arkadaşlar, bayağı iyiydi. Şunu seçelim. Ben öylesine bir harita seçtim. Bu haritalar güzel arkadaşlar. Bakın tam bir futbol. Tam bir futbol alanı değil mi ya? Arkadaşlar. Ama nasıl ya? Poco yakından iyi mi? Onu ben anlamış oldum sanırım. Gol at. Kardeş. Kaçım gol at ya ama bir de adama pas atıyor arkadaşlar. Bot bile pas atıyor ya. Arkadaşlar bu botları biz bence yenilmeyiz. Arkadaşlar top var diye bu ne biçim takım arkadaşı ya? Çok kötü oynamıyor mu arkadaşlar? Gol yiyeceğiz bile. Arkadaşlar top oldu. Arkadaşlar golü kesin bu atar. Çünkü benim arkadaşlarım oyunu oynayamıyor ki. Bak görüyor musunuz? Kesin atar. Evet kesin atar. Kim vurdu? Ultisiyle mi vurdu? Ya arkadaşlar. Beni bırakmayacaklar. Yani kesinlikle. Ya Poco'ya bak ya. Bay bay o zaman. İlk golü attı. İkinciyi de sen at. Tamam attı. Çıkışımızı yapalım hemen. Hangisine geçeceğiz? Kuşatma. Dara dara dara. Dırı dırı.
Arkadaşlar ben Mortis'le hiç oynayamıyorum. What are you doing? Arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya? Ne yaptıklarını hiç anlamadım. Burada duruyorlardı. Böyle. Kardeşim ilerle ya. Oo. Arkadaş. Arkadaşlar bana yaşanan gıcıklık yaşandı ya adama. Adama da aslında değildi. İşte bu bana bazen çok değişik bir şey oluyor. Arkadaşlar şimdi gittiniz. Gittiniz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah. Allah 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 Allah. Ölmesen, ölmesen aslında. Arkadaşlar bu ne ya? Biz bunu kesinlikle kaybettik. Biz kasa patlatmacaya girmedik. Değil mi? Çıkış yapalım. Kasa patlatmacaya arkadaşlar biz girmiş miydik? Buna. Girmemiştik. O zaman hızlıca gidip onda da oyunumuzu yapalım. Sonra neydi ya adı? Sonra da şey işte neydi adı? Sıcak bölge. 5 saattir bulamadım arkadaşlar adını. Pardon. Atma bana ultini. Atma bana ultini. Va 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 va.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Saklanayım. Kasaya vur vur. Arkadaşlar rahatız ya. Tamam. Bana vurma kardeşim.
Mr. P is gonna be so happy.
Biri doğacak mı?
Nasıl bir rahatlık ya. Arkadaşlar ama bizim kasayı aldılar. Kesin bana bot birler geldi. Kesin. Arkadaşlar biz bot 5'lerle nasıl alamadık? Şu sıcak bölgeye gidelim. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu arada dün oynadığımız.
No rest for the wicked.
Nasıl bir bot bunlar arkadaşlar? Bakın hiç anlamadım. Siz de anlamadınız değil mi?
Jeez Louise.
Mr. P.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Abicim Mr. P için çalışıyorsak Mr. P'yi niye öldürdük? Ne anlamı var Mr. P ile çalışıyorsan?
No rest for the wicked.
Abi bir gidin ya. Söyleşe bak ya. Keşke donma özelliğini seçseydi. Ben şuraya hızlıca bir atlamak istiyorum. Ya gidin ama. Siz bırakın bizi. Abi Brock'a bak ya. Hayır ya. Arkadaşlar bu arada onlar bizden önde kazanacağı benziyorlar. Arkadaşlar bizim şuraya bir gelebilirlerse bot ikiler. Burayı bitirmiştik. O kadar uzun bekledim ki arkadaşlar ya. Burayı da bitirmemiz gerekiyor şu an. Aynı anda öldük. Oraya git. Oraya git kardeşim.
Off I go.
Arkadaşlar şu an biz çok kötüyüz. Arkadaşlar nasıl onlar bitirmek üzere? Burayı bitirmişler. Öbür yere gitmiyorlar ama. O nasıl sayılıyor? Öbür yerde değiller şu an.
Steady wins the race.
O sayılmaz.
Hold on to your hats.
Ama Rosa ya sen de sürekli geliyorsun. Hadi biz bitirelim önce. Aa, yanımdaki o Rosa'ymış. 10 canlı hayatta kalmam.
99. Budur. Bugünlük bu kadar. Bay bay arkadaşlar. Kulübe katılmayı da unutmayın. Sohbet de burada. Kulübün logosu. Buradan çektik. Burası değil. Buna basıyorum, bir şey göstermiyorum ama. Tamam. Bakın. Arkadaşlar bakın, gereken 0 kupa. Yani herkes katılabilir. Katılım da açık. Niye kapatayım ki? Bye bye arkadaşlar.